Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar bir öğretim videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konumuz pro, YouTube'da bu nasıl profil fotoğrafı yapılır? Bunu yapıp yapama, yapmak isteyip de yapamayanlar var arkadaşlar. Ee, YouTube'un geneli yapamıyor. Arkadaşlar ben de onlar için buradayım zaten, yardım amacında. Arkadaşlar e, işlerine yarayacak diye tahmin ediyorum. Bayağı bir güzel bir şey çünkü. Arkadaşlar e, altmış dokuz aboneyiz. yetmiş yaparsak güzel video ile karşınızda olacağım. Yüzümü göstereceğim demiştim. Bu şimdiki halimin yüzünü göstereceğim demiştim net bir şekilde. Arkadaşlar ve e, ben bir sürpriz uydurdum size. Arkadaşlar e, takipçilerimle birlikte Brawl Stars'ta dostluk maçında kovalamacalar, saklambaçlar, ebelemeceler oynayacağız arkadaşlar. E, böyle güzel oyunlar atmayı düşünüyorum. Onlarla da tabii konuşacağım. Onlar da kabul ederlerse arkadaşlar e, bu gerçek olabilir yetmiş abonede. Arkadaşlar e, bu şekilde plan yaptım yani. İnşallah bir şey olmaz plana. Neyse arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağı inip videoyu arkadaşlar bir saniyenizi ayırıp like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hadi e, ondan sonra da yanında küçük bir zil butonu var ya, onu da tümü deyip oradan e, bütün yeni attığım videodan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. E, arkadaşlar o zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar arama çubuğuna geliyorsunuz. Arama çubuğuna Logo Esport yazıyorsunuz. Ondan sonra bu uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Logo Esport Maker. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulamayı indirmelisiniz. Bekleyin. Şuradan ses ayarları bilmem neyi de yapalım. Şöyle. Arkadaşlar buradan bu uygulamayı indiriyorsunuz. Böyle profil fotoğrafından net bir şekilde göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu uygulamayı indirdikten sonra indikten sonra arkadaşlar aç butonu var. Açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir açılma ekranı olacak. Loading diyor. Böyle birazcık bekletiyor. Ve arkadaşlar bu ekran geliyor arkadaşlar. Create Esport Logos. Bu dörtgen yazıya basmanız gerekiyor. Buradaki butona basmanız gerekiyor. Bastıktan sonra reklam geliyor. Onun için ben durdurup gelirim. Ve arkadaşlar bu ekran sizi karşılayacak. Arkadaşlar e, ben zaten göstereceğim arkadaşlar. Göreceksiniz ben nasıl bu profil fotoğrafı yaptım. Onu da göstereceğim videonun içerisinde. Tabii ki kanalda da görebilirsiniz yaptığımı. Ee, arkadaşlar şimdi buraya geldikten sonra arkadaşlar şöyle bir şey var. Ve logos var arkadaşlar burada. Logos'tayız şu an zaten.
Ee, arkadaşlar burada böyle bir şey var. Yani bir tanesini tıklıyorum. Arkadaşlar bunun arka planında bir şey olmasın olmamasını istiyorsanız logos'tan burada bir tane seçip yapabilirsiniz arkadaşlar. Arka planı boş kalsın diyorsanız logos bölümüne gelin. Buradan arka planı boş beyaz bir arka planlı profil fotoğrafı yapmak istiyorsanız logos'a gelip seçebiliyorsunuz. Arkadaşlar buradan tabi büyütüp küçültme şeyi falan bilmem ayarı da var arkadaşlar. Ee, peki arkadaşlar <clears throat> ee, arkadaşlar ondan sonra buraya geliyoruz. Bakın text var. Text'e basıyoruz. Text'e bastıktan sonra arkadaşlar böyle bir ekran çıkıyor. Yazma ekranı çıkıyor. Arkadaşlar ondan sonra buraya bula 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 istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Ondan sonra add diyelim. Add dedikten sonra bu yazı geliyor arkadaşlar. Ondan sonra bakın böyle bilmem ne yazı tipi falan var. Bakın görüyorsunuz burada yazı tipleri var. Ben bunu seçtim. Ve ondan sonra burada colors var. Burada rengini seçiyorsunuz. Rengini ben mor olsun arkadaşlar, yani uygun uysun. Uyusun kıza. Şöyle yaptım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar buradan bitiyor. Clips'e geliyoruz. Buradan tam text'in yanında burada clips var. Clips'e basalım. Arkadaşlar bu clips arka planda profil fotoğrafı yapmak istiyorsanız clips'e geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi onu da göstereceğim nasıl yapıldığını. Burada o profil arka planda profil fotoğrafı nasıl yapılır diye. Ee, bu arka plan boş olan bir profil fotoğrafı. Siz böyle yapmak istiyorsanız arkadaşlar hallediyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar save'e geliyorsunuz. Ve arkadaşlar J P G diyorsunuz. J P G diyelim arkadaşlar. Processing burada birazcık bekletiyor. Ve arkadaşlar reklam çıktı, hemen kapatalım. Evet arkadaşlar böyle bir ekran geliyor. Burada işiniz bitiyor arkadaşlar. Tabii ki şu an arka planın boş profil fotoğrafı nasıl yapılır onu öğretiyorum. Evet arkadaşlar ondan sonra Google'a geliyorsunuz. Google hesabım diyorsunuz arkadaşlar. Ve Google hesabı butona basıyorsunuz arkadaşlar. Google hesabı diyorum. Burada birazcık açılmasını bekletiyor. Evet arkadaşlar bu ekran geliyor gördüğünüz gibi. Hoş geldin Deniz Y T. Arkadaşlar benim yaptığım bu gördüğünüz gibi profil fotoğrafı. Ve ondan sonra arkadaşlar bunun üzerine basıyorsunuz. Ve burada birazcık beyaz ekran karşılıyor. Ondan sonra bir şeyler yazıyor. Evet arkadaşlar buraya geldikten sonra arkadaşlar buraya bir profil fotoğrafı sürükleyin. Buna basıyorsunuz.
Ve arkadaşlar dokümanlar diyorsunuz. Ve arkadaşlar görüyorsunuz bizimki burada. Yaptık arkadaşlar. Ve ondan sonra üzerine basıyoruz. Üzerine bastıktan sonra zaten yükleniyor diyor arkadaşlar. Profil fotoğrafı yükleniyor diyor. Oluşturuluyor. Kurulumu falan oluyor diyor. Yüklendikten sonra arkadaşlar böyle bir ekran geliyor. Profil fotoğrafı yap diyorsunuz. Ona bastıktan sonra bu Google hesabından çıkıyorsunuz. YouTube'a gelip oradan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan göstereyim. Ee, zaten arkadaşlar YouTube'a geldiğinizde gördüğünüz gibi gözükebiliyor arkadaşlar. Gözüküyor zaten. İşiniz bitiyor. Peki arkadaşlar bu sefer de arka planlı profil fotoğrafı nasıl yapılır? Bunu da göstereyim. Hemen arkaya geliyorum arkadaşlar. Tekrardan bu baş ekrana geliyorum. Create Esport Logos. Tekrardan aynı yazı basayım. Reklam gelir. Şimdi zaten arka planlı profil fotoğrafı nasıl yapılır onu öğretiyorum. Arkası boşu öğrettim. Arkadaşlar neredeyse aynı ama tekrardan göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar e, bunu yapmak istiyorsanız buradan siliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sildim. Arkadaşlar Clips'e geliyorsunuz. Evet arkadaşlar burada profil, arkalı profil fotoğraflı şeyler var. Görüyorsunuz. Bunlar daha güzel bence. Arkadaşlar ondan sonra text'e geliyorsunuz. Burada T harfi var görüyorsunuz. Text'e gelelim. Ve arkadaşlar buraya bir şey yazıyorsunuz. Görüyorsunuz. E, ondan sonra yazdıktan sonra add, add diyorsunuz arkadaşlar. Burada add var. Basıyorsunuz. Ondan sonra bakın burada yazı tipi bilmem neyi de var. Bakın burada yazı tipi seçiyorsunuz. Ben bunu seçeyim. Ve arkadaşlar burada renk nasıl yapılıyor? Burada colors diyorsunuz. Color renk demek. Ve arkadaşlar ben burada mavi demeyeyim. Kırmızı var mı bilmem ne. Renk, evet, kırmızı seçiyorum arkadaşlar. Rengini uysun. Evet arkadaşlar burada da yazının büyüklüğü bilmem neyi de var zaten. Ondan sonra arkadaşlar bir işiniz burada bitiyor. Save diyorsunuz arkadaşlar. Save dedikten sonra J P G diyorsunuz. Bakın neredeyse tam tamına aynı arkadaşlar ikisinde yapım çekimi. Processing diyorsunuz arkadaşlar. Böyle, böyle bekletiyor. Bakın processing diyor. Reklam geldi. Kapatıp gelelim. Ve arkadaşlar böyle ekran aynısı gibi oluyor yani. Ondan sonra Logo Maker'da işiniz tekrardan bitiyor. Tekrardan arkadaşlar öncekinde ne yaptıysanız aynısını yapıyorsunuz. Google hesabı diyoruz Google'a girdikten sonra arkadaşlar. Şöyle bir çıkıp hemen halledelim. Google'a Google'a girelim. Açılmıyor Google. Google açıl. Arkadaşlar evet, Google hesabım diyoruz. Öncekiyle aynı arkadaşlar. Önceki arkadaşlar profil fotoğrafın arkası boş şekilde yapmak istiyorsanız öğrettim. Şimdi arkadaşlar profil fotoğrafın arka planı da olsun hoş olma şeklin, şekliyle öğrettim. İkisi de aynı şekilde zaten. Google hesabı diyoruz tekrardan. Şöyle ilk sıradakini dedim.
Açılıyor. Ve arkadaşlar aynen aynı şekilde arkadaşlar yine zaten buraya basıyorsunuz. Bu da beyaz ekran karşılıyor. Gerisi aynı arkadaşlar. Gene anlatayım ben. Ondan sonra buraya profil fotoğrafı sürükleyin diyorsunuz. Ondan sonra dokümanlar diyorsunuz. Ve arkadaşlar ondan sonra burada görüyorsunuz. Ee, buraya önceden yaptığımız geliyor. Hemen buradan basıyorsunuz bir tanesine ve yükleniyor arkadaşlar. Evet, yüklendikten sonra birazcık burada bekletiyor. Yükleniyor diye bekletiyor arkadaşlar. Ve bu ekran geldikten sonra profil fotoğrafı yap dedikten sonra burada da işiniz kalmıyor. YouTube'a direkt gidiyorsunuz. İşiniz bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.